Türk müziğinin efsane ismi İbrahim Tatlıses, kırk yıllık dostu Metin Cantimur ile yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle gündemde. İki eski dost arasında yaşanan gerginlik, özel hayata dair iddiaların ve karşılıklı suçlamaların ortaya dökülmesiyle magazin dünyasında geniş yankı buldu. Metin Cantimur, Söylemezsem Olmaz programına telefonla bağlanarak Tatlıses hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Cantimur, Tatlıses'in yardımcısı Tuğçe ile imam nikahı kıydığını iddia ederek, "Pandora'nın kutusunu açtırma" sözleriyle eski dostunu hedef aldı. Bu açıklama, ikilinin arasındaki gerginliğin boyutlarını gözler önüne serdi ve sosyal medyada geniş yankı buldu. Cantimur'un iddialarına yanıt olarak Tatlıses, yardımcısı Tuğçe'ye destek çıkarak, "Kurban olsunlar o kadına, donumu bile yıkadı" ifadelerini kullandı. Bu sözler, stüdyodaki yorumcular arasında şaşkınlık yaratırken, izleyiciler arasında da merak uyandırdı.